Huu! Abla! Karşıdayım. Geliyorum. Korkma. Allah'a emanet. Tabii yağmur olunca ablam korkuyor. Ablam da başka yengeme toplamaya gitmişti. Geldiler. Ben evde olmayınca sesleniyor bana, Emine neredesin diye. Ablam olsa yollamazdı beni zaten. İşte sevgili dostlarım, topluyorum. Tek tek dolu dolu. Peşi dolu. Bir bakar mısın? Ha böyle dolu. Ne olacak? Aha ne yapalım şimdi? Acıyorum bunlar. Kalıp çürüyecekler burada, gidecekler. Ne yapalım? Hepimiz ekmek paramız için uğraşıyoruz. Çok şükür her şeyimiz var ama insan yine de olsun istiyor. Böyle dünyanın hali böyle. İnsanoğlu, insanoğlu doymuyor zaten sevgili dostlar. Oldukça olası geliyor. Ne yapalım işte. Bakın yağmur yağıyor. Göstereyim size etrafı, bir bakın. Hı hı. Yağmur. Hı hı. Aha. Köyümden. Hı hı. Hepinize kucaklar dolusu sevgiler. Videolarımı izlerseniz çok memnun olurum. Sizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın.